Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Her zaman gibi yine yanımda kardeşim var. Abi iğrenç ya. Arkadaşlar ben bu haritada hiç oynayamıyorum ya.
Ben de hemen gireyim.
Güzel FPS'im, pingim falan.
Ben maviyim yine. Yine maviyim.
Arkadaşlar kardeşimi tanıdığınız gibi hep mavi olan.
Sarı mısın? Evet, mavi çok seviyorum.
Lan öldüm.
Ben mavi değilim.
Ama ben demiştim burayı hiç sevmiyorum diye. Oğlum bunun çok fazla sesi açık ya.
Ben bunu çok güzel oynuyorum.
Arkadaşlar ses çok fazla size geliyor. Nerede lan ses?
Ben bunu çok güzel oynuyorum. Bir tane vurdu öldüm lan. Bu ne biçim vuruştu? Hadi kız.
Şöyle.
Ya adam bir tane vuruyor pompa.
Ha, tamam oldu.
Gıcık oluyorum adamlara. Ben bu bölümde az kötü oynuyorum. Çok az.
Oha headshot. Yardırıyor muyuz?
Yardırmıyoruz. Hiçbir şey anlamadım. Ben bağırıyorum.
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler yorumlara yardırıyoruz yaz. Yardır ya, yardır yazın. Evet yardır.
Lan gidiyorum. Giremiyorum. Giremiyor. Giremedi. Yürümedi adam. Karakterim yürümedi.
Orada erken yap.
Ben seni bir bulayım. Kafana tabancayla sıkacağım. Ben seni gördüm. Lan.
Be dur bir ne olur bekle.
Ama sen ölme. <laughs> Bende de tabanca var lan.
Ben seninle aynı tabancada mıyız? Evet. Ne olur. Aa, ben öldüğüm için.
O taramalı.
Biliyorum. Bunu çabuk geçerim ben.
Oğlum ben burada çok kötü oynuyorum. Neden?
Ben burada çok kötü oynuyorum ya.
Ben burada çok güzel oynuyorum aslında. Birinci olmuştum burada bir kere.
Aha.
Nasıl? Nasıl en sevdiğim yer beni artık sevmiyor.
Arkadaşlar oyuna felaket odaklandım. O yüzden çıtım bile çıkmıyor.
Bende var.
Pas. Nasıl alalım? Şimdi artık taslayayım mı? Taslıyorum. Gördünüz mü? Bıçak çekip.
Babam şimdi babamdan konuşuyor, şimdi ben burada tablet aldım. Bir babama telefon alıyorum.
Ya niye yoruyor evin içinde?
Bir tableti. Bir babama bir tablet. Yine geldim Mustafa.
Bir kere de gelme. Heh.
<laughs> Bütün videolarda ben çıkacağım.
Arkadaşlar şimdi Berat'ın bundan sonra Berat'a bir tane video çekeceğiz.
Ben de bir tane video çekmek istiyorum. Ne güzel aldın ama adını.
Berat'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi.
Ay.
Şimdi ona da çekeceğiz.
Evet, birazdan çekeceğim. Bu video bittiğinde ondan da çekeceğim. Evet. Neden gittin abiciğim?
Oo, headshot. Elimde ne vardı?
Bir dakika, ben giyemiyorum. Server sanırım fena dolu.
Heh. Elimde UMP severim.
Sanırım server fena dolu.
Evet, en sevdiğim silaha geldik şimdi. Aslında UMP'yi de severim ama daha güzel. O neydi?
Ya internet çekmiyor.
Ya arkadaşlar internet biraz kötü. Bu neymiş? MB Grand.
Server fena dolu. Server fena dolu.
Dur.
Böyle kafa atacağım tablete ha.
Server dolu falan değil.
Bayağı kasıyor.
Bakalım internete iyi.
Şuna bak oğlum. Kaldı. Böyle kalıyor. Ben çıkıp tekrardan gideyim. Ama ben
Shop'a girelim bakalım.
dizi çıktı dizi.
195 liramız var. Arkadaşlar ne alalım? Siz söyleyin, yorumlarda yazmayı unutmayın.
985.
Aşağı.
985 TL'miz var.
Aşağı. Aşağı. Acaba skin mi alsam? Yok ya, kılıç falan alacağım. Eğer geldim mi?
Oğlum böyle benimki böyle kaldı.
Ben bu skin'i seviyorum. Arkadaşlar bazen de skinleri isteyerek alıyorsunuz. Sonra da böyle sevmiyorsunuz. Bir şey oluyor. Nasıl desem atıyorsunuz ya.
Güzel bir skin geliyor. Onu almak istiyorsunuz ama paranız yetmiyor.
Aynen. O en kötü durumlardan birisi bence. Oğlum.
Bakayım tek başıma girdiğimde giriyor mu?
Oha.
Tek başına girdiğinde de mi girmiyor?
Dur.
İnternet çok kötü o zaman. İnternetten çıkıp tekrardan gireceğim.
Tak tak. Ben interneti kapatıp
Seri seri atıyor. Hadi alırdım ya, alırdım ya. Ankara Crow mu? Hem Brawl Stars oynuyor hem de Ankara.
Ankara Crow. Ankara Crow yaz. Ankara Crow değil mi lan? Ankara Crow yazmış.
Evet, Ankara Crow değil mi lan?
Şöyle Altın Crow vardı ya, Ankara Crow'du adı. Ben tableti vallahi şöyle şuradan kapatıp böyle hop yapmış ya. Tablet ne oldu sana? Oğlan bir oynamış bir oynamış tablet gitti. Bana nasıl oynuyorsun? Ha söyler misin? <laughs> Özel oynama mı yaptın? Berat oynaması mı yaptın? Ne yaptın? Hadi.
Öyle bir ayarlama olsaydı çoktan yapmıştım bile o ayarlamayı.
<gasps> Kaldı öyle, yok bir şey.
Yani o.
Öyle bir şey yok.
Şöyle mermi değiştirelim. Hadi biraz canlanmam lazım. Video çekiyoruz şurada. Sanki özel TV'yiz.
Bakalım başka şey de açılıyor mu?
Bak. Hoppa. Pingim yükseldi çünkü harita çok küçük. Bir haritaya milyonlarca kişi sığamaz.
Başka şeylere giriyor.
Evet, geldik en sevdiğim silah.
Aa girdi.
Bak.
Girdi girdi.
Kafayı göster. Gün. Aa, öldü öldü öldü.
Maviyim ben. Maviyim.
Öldürdüm. Anka Crow yazıyormuş lan zaten.
Biz Ankara kuruluyor.
Biz Ankara Crow diye bulduk. Uzi var şu an elimde.
Ben de ne var ya? Ben.
Böyle uzun var lan. PUBG oynayanlar bilir, böyle uzun var.
Hadi gidelim. Mustafa.
Ha. Misafirleri öldürmek bize adettir. Ortaya gelin lan adamsanız.
Ben adamım.
Berat ne yapıyorsun oğlum?
Sıkmaya çalışıyor. Aa gittim lan.
Lan. Ne oluyor lan? Dur bana açtım, sıkmaya çalışıyorum.
Biraz öyle bir var ya, öyle fena.
Pro 5 yok kaç lan? Pro 5 milyon 835 yok.
Hiçbir şey anlamadım.
583 bin 5 Pro 583 bin Pro 583 bin 568 ha?
Ama sen
Ne olsun? Beach.
Bir
4 Teams. Arkadaşlar ben bir tane daha video atmıştım böyle. Arsenal. Arkadaşlar Arsenal Roblox'taki gibi çok eğlenceli bir oyun. Bence siz de gelin oynayalım. Çok eğlenceli bence.
seri gelir mi? Mustafa seri gelir mi?
Çok güzel.
Seri gelir mi lan?
Arsenal serisi %90 gelir. Ama belki sıkıntılar olur, mıkınlar olur. Yani.
Gelemeyebilir. Mesela Berat headshot attı.
Arkadaşlar sokağa çıkma yasağı olduğunda çok fazla video yükleyemem. Yani şu bugün 5-6 tane video yükledim ama internete atmadım. Yarın da o internete atma olayını yapacağım. İnternete atacağım. Ondan sonra gideceğim. Video çekmeye başlayacağım tekrardan. Bu 6. veya 7. videom oluyor bugünkü. Ben çekiyorum ama biriktiriyorum yani. En son hepsini birlikte atıyorum.
Mustafa, bunu hatırlatmak istemezdim ama Mustafa, ne hangi videoyu izlesinler biliyor musun? Benim cezalı gülmeme challenge'ımı izleyin.
Evet arkadaşlar, Berat'ın gülmeme cezalı challenge çekmiştik. Bir kardeşim kustu diye zaten başlık da atmıştım.
Kustum gerçekten.
Sonunda yemin ederim ki kustu.
Bak şey oldu. İki limonu da kafama diktiğim için o birazcık kötü oldu.
Aynen, iki tane limonu kafaya dikti. Salak çocuk.
<laughs> Ne yapayım, ceza gülmeye challenge oğlum bu video.
Oğlum ben dikmezsin diye düşünüyordum. Bir şeyler yaparsın dikmezsin diye düşünüyordum da. Harbi dikti hepsine. Keşke Berat'ın video kanalında da çekseydik.
Çekeriz ya onunla bir gün. Ah.
Arkadaşlar bugün Berat'ın kanalında da video gelecek. Hop.
Evet.
Berat'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Her videomda dediğim gibi. Tabi ilk videolarımda demedim.
Ben de birkaç video atarım.
Çünkü
Yani her gün atar gibi.
Berat dur, Allah rızası için öldüreyim. Şunu geçeyim ne olur.
Bunu yapmak istiyordum. <laughs> Biraz demek çok güzel.
Ben sana silahsız geldim.
Ha, silahla dalayım. Öldüreyim mi dedi. <laughs> Tamam öldür. O silahlara ben varım ama onu geçtim.
Ben de geçtim lan. Artık şimdi adam olacaklar. Sen de öyle. Sen de adam olacaksın. <laughs> Evet şimdi adam olacaksınız. Bu benim en sevdiğim silahlardan bir tanesi daha. Arkadaşlar benim neredeyse 3-4 tane sevdiğim böyle silahlar var. Ve evet.
Adam sen ortada buluşalım. Adam sen ortada buluş.
Tamam lan söz, ortaya geliyorum.
Adam sen.
Geliyorum lan. Ya bana bakıyor, kendisininkine baktırmıyor ama Berat bu haksızlık.
Anlattın sırların gelişine.
Ya pisinin dürbünü var ya.
<laughs>
Dürbünü takmış geliyor bana.
Dürbünüm bile yok lan. AK'yle çatır çatır vurdu.
Seni var ya felaket canını azalttı baba. Neyse hadi oynamaya devam. Umutları kaybetmeyeceğiz.
Umutları kaybetmedik. Derken ben umudumu kaybettim. Arkamıza geleyim.
Oo çap. AK-47 gelin lan. Alın lan.
Şu Pro 5 8 3 6 5 8 var ya.
Arkada.
8 5 işte. Onu çok güzel oldu.
Oo! Herkes gördü.
Yok. Sana vurdum. <laughs> Sen bittin oğlum.
Arkadaşlar şu an yardırıyorum gördüğünüz gibi. Adam bırakmadım gelmesinler yoksa ölüyorlar, anladınız?
Savaş.
Kapış. Kapış işte. Oğlum söyleyemedim. Berat arkana bak bence.
Bir tane vur. <laughs>
Ya o silah çok güzel ya.
Altın pompalı.
Şu an elimdeki silah var ya sana tek atar.
Çok fena yardırdım.
Adam sen ortaya gel.
Adamım var.
Allah yukarıdayım. Ne güzel elimde şey vardı. Tamam lan yine yukarı. Yukarıda mısın lan?
8 canım var. Mustafa dur. 8 canım var. Birisi olsa söylerim. Oh. Oh artıyor canım. 100 oldu. Şimdi içini. 16'yım lan. Ama sen örter kalbini.
O şarkıyı açayım mı?
Açsana lan.
Ama olmaz. Açmayacağım.
Neden? Keyif mi?
Çünkü o slow motion. Slow motion'da yani Berk Coşkun'un yaptığı bir tane slow motion var.
Hı.
O slow motion açarsam benim dediğimin aynısı çıkmaz. Kapış. Ama sen nerede kendini kalbimi. Öleceksin oğlum. Hadi dans edelim.
Ben de dans ediyorum şu an. Neresi? Kompleks sanırım.
Aircraft. Standart 4 teams.
Aircraft Standart 4 Games.
2 teams'e bastı salak.
Kompleks. Standart. Kompleks.
Aynen. Complex.
Çok güzel bir yer.
Complex 2 teams oldu ya. Niye dörtlü değil ki arkadaş? Dörtlü yapın, herkes girsin işte.
İşte mavi ile kırmızı sadece.
Herkes.
Mavili mavili mavili. Girdin değil mi? Oha pinge bak arkadaşlar, pingi görüyorsunuz şu an. Ay dıma ay ay dıma ay ay.
Benim vallahi pingim iyi.
Aa, lan pingi gösteremiyorum ya, yukarıda. Oğlum ping inip inip çıkıyor. Yüzlere çıktı lan ping.
Benimki 600, 200. Benimki 200.
Benimki yüzlere çıkıp çıkıp iniyor.
Benim FPS'i 40, 50, 60 falan lan.
Yerinde durmuyor lan benimki.
Senin
Adam beni muştayla öldürdü. Muşta çok severim. Ey dıma ey ey dıma ey ey. Söyleyeyim ya.
Allah! Dibine girmişim, haberim yok.
Yaranamıyor ama geriye dönemem. Bıçak bıçağı var mısın lan?
Varım lan. Ben alacağım. <laughs> Ben alacağım. Dibime girme vururum. Dibime girene vururum. Başka birisi öldürdü.
Tamam ben zaten silah çekmiştim.
Pislik.
Aa düşmeye başladı. Bekle, pingim düşmeye başladı. Tamam oldu.
Pingim fazlalaştı.
Oğlum adamlar ışınlanıyor lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne oluyor oğlum? Benim...
Benim bir yerim ağzına geldi. Bir tane vurdum.
Ya Allah rızası için.
Korkudan bir tane vurdum.
O silah mı? Berat ne olur bana öl. Ne olur bana öl.
<laughs>
Ne olur.
Tamam.
Küserim.
Tamam ya. Bir tane tehdit lan beni.
Gel.
Sürekli bütün işleri yapıyor biliyor musun?
Bekle bak o gördüm. Bak burada.
Adam vurdu bile beni. Ne olur onu vur.
Bu adamı vurursam
O adamı çok gıcık oluyorum ben. Ne olur adamı vur.
kendi adamı salak.
Evet, ona çok gıcık oluyorum. İkide bir benim önümü kapatıyor pislik. Adam vurmaya çalışıyorum, önümü kapatıyor.
Ya olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya pinge var 9'lara düşüyor ya. Ulan adamlar 30 FPS oynuyor. 100 FPS oynuyor. Şuna bak.
Oğlum ben yüze az daha çıkıyordum lan. Anlat dediklere. Öyle bir daldım ki adamlara flash yaptı.
Hem video çekiyoruz hem oyun oynuyoruz ve düşük bir bilgisayarda.
Hem öyle. Ama bizim düşük bilgisayar değil.
Ulan emeğe saygı. Şaka yaptım.
Bizimki oyun bilgisayarı.
Oyun bilgisayarı değil.
Ama biz yakında güzel bir bilgisayar alırız.
Baya baya iş adamı bilgisayarı.
Vallahi. Biz yakında bilgisayar alırız değil mi?
Bilmiyorum, babama soracağız. Bakıyorduk ya biz babamla.
Evet. Babam alacak bize. Sözünü değiştirdik onun.
Aynen söz verdi babam.
Evet.
Arkadaşlar artık videolar daha hızlı gelecek.
Evet.
Belki onun da videosunu yaparım.
Evet, bilgisayar açılımı videosu da yaparız.
Eski. Var ya bu videoların hepsi toplam kaç biliyor musun? Toplam 20 saat falan sürermiş neredeyse. O kadar zor. Ama toplam. Birisi zaten 2 saate bitti. Bana ben sonunda geçtim mi?
Oo sonunda. Tabi. Oğlum felaket ping'e bak, 7'lere düşüyor ya.
7 mi? Ay benimki FPS'im 60-70 oluyorlar.
Benimki 100'lere çıkıyordu az önce.
Benim FPS'im mi?
Pingim 400'lerde. Yardım edin.
Lan ben yukarı çıkıyorum, adam aşağı iniyor.
Destek istiyorum.
Ben aşağı iniyorum, adam yukarı çıkıyor. Yok böyle bir terslik ya.
Oha. Adam olacaksın, tabanca challenge.
Bir tane vurdum.
Nasıl beni öldürdün ya?
Taramalı sniper. Bu sniper.
Görüyorsunuz. 5'e düştü. Kırmızı yandı. Şimdi ne dedim ben? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi zaten benimki de çok kasıyor. Büyük ihtimal herkes evde olduğu için dediğim gibi Zula videomda
Zor gelir.
hayatta internet sıkıntısı yapıyor. Pingim de o yüzden düşüyor. Görüşürüz. Hemen şöyle kapatalım. Bay bay.